Ve bu haber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca Resulullah koşarak geldi. Evs ve Hazreç'in arasına girdi. Her iki tarafa da seslendi. Ben aranızdayken cahiliye davası mı güdüyorsunuz? Yani Kur'an iniyor hala ve aranızda ben varım. İşte onlardan bir tanesi Yahudi Şas İbni Kays adında biriydi. İslam'ın ve Müslümanların düşmanıydı. Bakın yine Yahudiler var rolde. Yine Yahudiler çıkıyor devrede. Yine Yahudiler çıkıyor içlerimizde. Fitne ateşini, fesat ateşini nasıl ortaya atıyorlar? Dikkatli dinleyelim. Evs ve Hazreç'in arasında olan birliği, beraberliği, güzelliği, kardeşliği gördü. Dedi ki bu bize yaramaz. Biz dediler bu Müslümanların arasında Evs ve Hazreç kabilelerin arasını bölelim. Hem de Araplar ama kabileler ayrı olmasına rağmen iki kabileyi birbirine düşman etmek için bu dediğimiz Yahudi Şas İbni Kays genç bir Yahudi gönderdi. Bu Evs ve Hazreç'in arasına. Git dedi onların arasında otur. Ve Buas Savaşı denilen savaşta Evs'in Hazreç'i nasıl yendiğini şiirlerle anlat, onları öv ve onların arasında fitne çıkart, birbirlerine düşür. Nitekim o genç geldi ve şiirleri okudu ve birbirleriyle fitne ateşi kardeşlerim düşmüş oldu Evs ve Hazreç'in. Ve kendi aralarında anlaşma yaptılar. Harre denen bir bölgede kılıçla savaşacaklar. Ve bu haber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca Resulullah koşarak geldi. Evs ve Hazreç'in arasına girdi. Her iki tarafa da seslendi. Ve ey Müslümanlar, hitabın güzelliğine bir bakın. Allah sizi İslam'la şereflendirdikten sonra, cahiliye işini ortadan kaldırdıktan ve sizi birleştirdikten, kardeş kıldıktan sonra ve ben aranızdayken cahiliye davası mı güdüyorsunuz? Yani Kur'an iniyor hala ve aranızda ben varım. İslam sizi kardeş kılmış, Müslüman kırmış. Ne kabileciliği, ne ırkçılığı, bu size yakışır mı? Bu bir cahiliye güdüsü, bu bir cahiliye anlayışı. Bu yakışmaz size dedi. Ve diyor üstelik Resulullah olan ben yanınızdayken diyor böyle yapıyorsunuz. Bu size yakışır mı? Daha önce üzerinizde olduğu küfre dönmeyi mi istiyorsunuz? Yani siz İslam'dan önce kafirlerden deniz ama Allah sizi Müslüman kıldı ve size tevhide ehli kıldı. Neden böyle yapıyorsunuz? Bunun üzerine Evs ve Hazreç başlarını öne eğdiler, ağladılar ve sonra birbirlerine sarıldılar ve birbirlerine karşı haklarını helal ettiler. Ve Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimeyi indirdi. Bakınız ey iman edenler, Kendilerine kitap verilenlerden bir grubun, yani Yahudilerin sözünü dinlerseniz sizi imanınızdan vazgeçirip sizi küfre götürürler. Sizi küfre düşürürler. Sizi Allah'ın ayetleri okunduğu ve aranızda Resulullah olduğu halde nasıl olur da siz böyle bir cahiliye hayatına saparsınız? Nasıl olur da inkar edersiniz? Her kim Allah'a bağlanırsa, İslam'a, tevhide, şeriata bağlanırsa kesinlikle doğru yola iletilir.
سأروي دائما حبي وأحكي ما حوى قلبي من الأشواق يا ربي لرؤياه نبي الله.